Arkadaşlar burada acayip bir video buldum. Bu kadın bakın böyle püf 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 suratına tükürüyor kızın. Efendim kazana saçına efendim bakın bakım ünitesi var efendim. 100 YTL. Ama ben bugün gündemden dolayı biraz gerginim. Keşke bu kızın yerinde bu bizim ülkedeki vatan hainlerinin olmasını isterdim. Böyle suratına böyle püf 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 diye böyle hani bayrak düşmanları, ata düşmanları, toprak düşmanları var ya. Onların burada oturmasını isterdim. Bugün biraz gerginim. Bundan başka da bir şey söylemek istemiyorum. Paylaşmak da istemiyorum. Bugün çok yoruldum artık bu gündemde. Böyle anladınız mı yani? Böyle çok iyi olur yani. Tabii onlarla destekleyenler de dahil. Heh, onu söylemeyi unuttum. Bu arada onu destekleyenler de dahil yani. Böyle. Onları da buraya koymak lazım. Eş, dost, ahbap falan hiç fark etmez yani. Kim varsa. Tükür abi. Eyvallah.